You could touch your name across my shoulder. Being it, act like I'm Texas. Wanna make them eyes little lower. Getting mile high if you want it, you can have it. I could stay after the show.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün Belediye 14'te yarasa ejder saldırısı göstereceğim. Tabi Belediye 14'e çıktıktan sonra Giga Felaket bayağı bir artık tek başına bir ordu olmaya başladı. Kara saldırısını biraz ondan daha çok hava saldırısını değiştirmeye karar verdim. Yani biraz bundan kurtulmak için Zeppelin'le Giga Felaket'i aradan çıkarmaya çalışıyorum. Ve şu an son bir iki haftada denediğim ejder yarasa saldırısı var. Bunu saat Belediye 13'teyken de deniyordum ama şimdi hem yeni petlerle beraber daha kolay bana kalsa, yani ejder yarasa saldırısında daha kolay alınıyor gibi duruyor. Ejderlerle taktik avcı uçağın kısmından genelde girmeye çalışıyorum. Yapmış olduğum saldırı bu yönde ve %90 başarı elde ediyorum. Ve bu saldırıyı size geçmeden önce şöyle bir orduya bakın. 10 tane ejder, 12 tane balon, bir tane elektro, bir tane bebek ejder kullanıyorum. Ve büyü olarak da 6 tane yarasa aldım, 3 tane dondurma, bir tane de öfke aldım. Öfkeyi de genelde ya belediye binasını alırken indiriyorum. Tabi belediye klan kalesini aldığım ordularda da bir tane öfke, bir tane buz var. Klan kalesi 10. seviyeyle beraber ekstra bir tane büyü deposu da geldi. Bir tane büyü kapasitesi arttı. Onun yerinde buzla doldurdum. Yani direkt Zeppelin'le genelde düşünüyorum şeyi almayı belediye binasında ama bazı noktalarda kara saldırısı yaparsam da uçan kışlayı da kullanıyorum. Bir bakalım şimdi saldırılarımıza geçelim. Şimdi şöyle bir köy var. Bu taktik avcı uçağın olduğu kısımdan ejderlerimi salacağım. Farkındaysanız 6 tane yarasayı da şöyle bir her zaman aklımda ilk böyle çoklu cehennem kuleleri ve büyücü kulelerini ben baz alıyorum. Yine her zaman benim yapmış olduğum bir şey çok kenarlara dağılmasın diye, yani düşündüğüm şeyden sarkmasın diye kenar kısımları temizleyeceğim. Tabi aslında burada bu saldırıda bir tane duvar kırıcısı alsaydım daha iyi olurdu. Hani balonun iki tanesini silip bir tane kara süper duvar kırıcı alsam biraz daha kolay olacak ama işim. Sonuçta burada almadım. Yani siz alabilirsiniz iki tane balonu silip. Bu hem Barbar Kral'ın iç duvara girmesini rahatlıkla yani sağlar. Buraya Barbar Kral bu içeri girdikten sonra sol kısmı da bir tane elektroyla da diğer tarafı temizleyeceğim. Temizleme görevini. Ve ortaya ejderlerimi bu kısımdan salarak büyük korucumun özelliğiyle beraber buradaki taktik avcı uçağına kadar girmeyi hedefleyeceğim. Yani şuraya kadar aslında bir nevi ejderlerimi sokmaya çalışacağım. Yani buraya kadar rahat girer. Bunun akabinde de zaten kraliyet şampiyonum ve okçu kraliçemle de kalan kısımları temizleyeceğim. Yani bu yan taraflardan 3 tane artı bir tane de klan kalesinde var. 4 tane dondurmayla beraber buradaki büyücü kulelerini, bir tane de burada var. Dondurduğum sürece çok rahat şekilde burada yarasalarım da ilerleyecektir. Bir bakalım. Çünkü buradaki belediye binası artık korkunç sağlam oldu ve yarasayla bile kenarlarında normalde bir tane büyücü oluyor, iki tane. Bir tane de Bir iki karo duvar da gerisine koyuyorlar ki dondurma büyüsünü attığımız zaman tam ikisine gelmesin diye. Burada öyle bir şey yok Allah'tan. Bir bakalım saldırıya nasıl girmişim, düşündüğümü yapabilmiş miyim? Yani belediye binası egale ettiğiniz zaman aslında geriye çok bir şey kalmıyor. Belediye 14'te. Şimdi hepsinin bir seviye arttırıldı. Yeni böyle şeyler çıktı ama şurada biraz Barbar Kral fazla bekliyor. Dediğim gibi buraya bir tane şey alabilir, duvar kırıcı alabilirsiniz, süper büyücü. Hem işinizi şey yapmış olur, hem de sürenizi yememiş olursunuz. Ben yine şöyle temizleyeyim. Sağ taraftan da elektromu attım. Buradan Barbar Kral'ımı tank şeklinde kullanıyorum. Arkasından okçuyla temizliyorum. Yani sağa sola kaçmayacak. Dediğim gibi şu kısma kadar ordumu getirmeye çalışıyorum ve Zeppelin'i aradan sokup belediye binasını indirecek. Bak farkında çok vuruyor. Yani fazla yavaşlattırıyor. Hem saldırı şeyi de azaltıyor. Atak da azaltıyor. Onun için oradan hızlı şekilde çıkmam lazım ve bir tane yarasalarımı bu kısımdan kullandım. Bir tane dondurmam var. Şu ejderler bak fazla vurdu. Bir tanesini atıyorum süper büyücüye. Büyücü kulesine bir tane daha attım ama fazla bir yarasam kalmasa da orayı temizlemiş oldum. Kraliyet şampiyonumla beraber çok bir şey kalmadı. Yani ucu ucuna gitti. Bütün savunmaları iç kısma koyduğu için de Zeppelin'in biraz orduyla beraber gitti. Bu yüzden ordum şurada eridi. Kalan savunmaları da bir tane ejderim, bebek ejderim, normal ejderle beraber kraliyet şampiyonu temizlemiş oldu. Ya bu saldırı böyleydi. Yani hemen hemen benim saldırdığım bu yani ejder yarasa saldırılarında temel amacım taktik avcı uçağı kısmından girmek olacak. Hep saldırımı o şekilde yoğunlaştırdım. Hani diğer ters taraftan da girebilirsiniz ama şu anki yapmış olduğum saldırının hepsinde ana tema taktik avcı uçağını ve belediye binasını Zeppelin'e indirmek olacak. Diğer bir saldırıya geçelim. Bak böyle bir saldırı var. Böyle klan savaşında da aynı köy düzeni savunması gelmişti. Okçu yürüyüşüyle buradan girmiştim ama bu sefer şu kısımdan girmeyi deneyeceğim. Yani bu kendisine en çok güvendiği alan bu alan. Normalde ters taraftan şu kısımdan da giriyorlar ama buna güvendiği kısımdan girmeyi deneyeceğim. Burada da tabii klan savaşlarına geldiği zaman bu köye ekstra önlem alabilirsiniz ama normal diğer savaşlarda önlem alamadığınız için bu orduyla giriyorum. Eğer ki ben böyle bir ordu görmüş olsaydım direkt klan savaşında bu ninjalardan 3-4 3 tane falan almış olurdum. Direkt zehri ya buraya atıp burayı dondurmaya çalışırdım ama burada tabii bu kısımdan gireceğin için tank kullanman gerekecek. Belediye binası da kenarda Zeppelin'i kullanmayacağım burada. Uçan kışlaya da döndürebilirim. Burada kenar kısmından, yani savunmasının yoğun kısımdan olduğum için de Barbar Kralı burada tank olarak kullanacağım. Bir bakalım bu saldırı nasıl olmuş. Taktik avcı uçağı da ters tarafta burada. Yani orta kısımda bırakmış. Şimdi 4 tane herosu da kenar kısımda. Buradan da büyük ihtimalle klan kalesinden de burada süper minyonlardan çıkacak. Yani uğraştırmak için. Bak uçan kışlama aldım. Zeppelin'den değiştirdim. Süper minyonlar çıktı. Kenar kısımları kaymasın diye oraya bir elektro attım. Barbar kralımı direkt orada egal ettiler.
Ama tabii herolarımı da almış oldum. Ben çoğu savunmalar burada olduğu için herolarımın ya da ordumun neredeyse %70'i %80'i burada harap olacak. Çünkü belediye binasını normal ordumla çıkarmayı düşünüyorsam biraz kenarda durmasının dezavantajı var bende. Ona göre dezavantaj ama şöyle koruyucumu basabildim Allah'tan. Yani kenarda olduğu için ve arkası kısımdan da farkına fazla bir ordum kalmadı. Şuradan yarasalarımı saldım. Şurada bir tane büyücü kulesi var. Şurada herhangi bir büyücü kulesi yok. Burayı da kraliyet şampiyonumu indirmeye çalışacağım. Gidebildiği yere kadar ve onu koruyacağım tabii orada. Bir tane öfkeyi attım. Hem kraliyet şampiyonumu korudum. Hem de orada X yaylarından yarasalarımı korumuş oldum. İçeride kalan gerçi yarasalarım çok eridi ama şurada bir tanesini kullanmaya gerek bile duymayabilirim. Orada eriyecek. Büyücüye aynen kullanmaya gerek kalmadı. Kalanını da kraliyet şampiyonu bir nebze olsun içeri girdi. Ama bir bakalım. Eğer ki burada yetim olmasaydı biraz zorlanabilirdi. Okçumun da özelliği yok. Yeti orada onu farklılıklarla alacaktı. Çünkü canı çok az. Dediğim gibi aldı ve bu köyde böyle ters girerek bir nevi belediye binasına yakın girdim ama adam tüm savunma ağırlığını bu ön kısma koymuş. Yani buradan girilmesin. Yani girildiği zaman biraz faka basılsın diye. Ben tam tersi adamın düşündüğü gibi girerek bu köyü üçlemeye çalıştım böyle. Her klan savaşlarında denk gelirseniz bu ters kısımdan da girebilirsiniz. Okçu yürüyüşü çok rahat yapılır. Çünkü savunma ağırlığı burada. Şu yarıya kadar ordunuzda geldikten sonra Zeppelin'e de alabilirsiniz. Bu kısmı hatper büyücüyle bile, görünmezlik büyüsüyle bile bu kısmı temizleyebilirsiniz. Çünkü hepsini bu alana yerleştirmiş. Yani buradan girecekseniz süper ninjalardan alın. Yani ninjalardan alın ki oradaki herolar sizin fazla canınızı götürmesin. Bir de zehirle beraber, farkındasınız ben zehir almadım. Zehirle beraber direkt dondurmayla süper minyonu da ilk aşamada biraz bekletebilirsiniz. Orayı temizledikten sonra hem barbar kralınız da erkenden ölmemiş olur. Diğer bir saldırıya geçelim. Diğer köyde bu şekilde bu 3 tane farklı savunma gibi gördük ama buradaki belediye binası da kenar tarafta hiç uğraşmayacağım çünkü taktik avcı uçağıyla arasında bayağı bir mesafe var. Bu ordularımı yine burada taktik avcı uçağını almak üzere tasarlayacağım. Şu kenar kısmını temizliyorum. Yine bu kısmı temizledikten sonra ordumu taktik avcı uçağına yakın kısımdan salıp orta kısma kadar, şu hattına iki tane kaya saçara kadar aldırmayı hedefleyeceğim. Yani Zeppelin'i de buradan salarak da belediye binasını burada kenar kısımda, yani kendi ordumla herhangi bir karşılaştırmadan onu orada indirip yarasa büyüleriyle beraber köyü temizlemeye çalışacağım. Aslında şurada 1, 2, yani kenarlarda çok fazla var. Eğer ki şuraları üçlü, hani Şurada bir üçgen yapmış şeylerle. Eğer buraları rahat alamazsam çok fazla dondurma kullanacağım. Yarasalarım herhangi bir iş yapmamış olacak. Yani köyün sonuna kadar ilerleyemeyecek. Resmen hani yarasa saldırısında ters bir düzen gibi duruyor. Bir bakalım bu köye nasıl girilmiş. Yine bizim barbarcığımı, barbar kralımı tank olarak kullandım. Genelde okçu yürüyüş yaptığım için de okçuyu ilk 80'e bastım. Büyük yani koruyucu ile beraber. Barbarım bundan sonra basacağım ve oradan temizledi. Okçu kraliçem de kalan yeri temizliyor ve ordum içeri doğru giriyor. Biraz da arkasındaki hava püskürtmesi tam ters orduma karşı kaldığı için de biraz orada biraz problem çekiyorum. Ve kalesinden de elektro çıktı. Ve bu saldırılarda farkındaysanız dondurmaya biraz ağırlık verdim. Yani zehir de almadım. Güzel, Zeppelin'im içeri doğru giriyor. Orada biraz ordumu tam istediğim yere kadar geldi. Fazla zayiat vermedi ama bu kısımda biraz eriyecektir. Şuradaki kaya saçarı da aldıktan sonra yarasalarım için tam yürüme yeri oluşmuş olacak. Bir bakalım indirecektir. Bak buradaki büyücü kulesi gitti. Yani büyücü kulesi gitti ve burada bir tanesi gitmiş oldu. Şurada bir tane kaldı. Eğer şurada buradaki kaya saçarı da ya da bir tane büyücüyü aldıktan sonra şu iki araya dondurma atılarak köyde yürütülebilir. Bir bakalım kraliyet şampiyonumu buradan ilerlettim. Büyücü kulesine geldikten sonra da yarasalarımı arkasından salacağım. Yarasalarım geliyor. Biraz yarasalarımın bir kısmı kilitlendi ama tam büyük koruyucuya kilitlendikten sonra herhangi bir problem kalmadı. Burada çoklu cehennem vardı. Ona bir tane dondurma attım ve tam dediğim gibi hani ikisinin arasına atayım dedim ama burada kaçırdım. Kaçırınca da dediğim şey oluyor. Bir karodan bile fark ettiğin zaman yarasalar orada sıkılıyor. Eğer ki tam ortasına atmış olsaydım çok hızlı şekilde köyü bitirecektik. Çünkü bir ikisi kalmıştı savunma olarak. Ama sonuç itibariyle de kendi görevimizi, işlevimizi yapmış olarak bu köyü de üçlemiş olduk. Tabii aynı saldırısında kendi köyüme saldırmış. Yani kendi köyüm nasıl üçleniyor? Bu saldırıyı da göstereceğim. Yine ejder yarası saldırısında. Bir de bakalım bizi nasıl fulluyorlar. Ondan sonra da savunma şekline geçeriz. Son saldırımız bu şekilde olsun. Bunda da belediye binası klan kalesi ile 3 kısımda, taktik avcı uçağı da tam tersinde. Yani bizim önceliğimiz buradaki taktik avcı uçağını alıp Zeppelin'le yine belediye binasına ilerlemek olacak. Cehennemler biraz çoklu. 1, 2, 3. cehennemle beraber üçü de çoklu. Ama bir dezavantajı var köyün. Şöyle büyücü kulelerini sağ olsun dip dibe koyduğu için cehennem kuleleriyle benim işimi biraz kolaylaştırmış oldu. Bak burada elektro ile beraber taktik avcı uçağını indiriyorum.
Kraliyet şampiyonum orada kendine ait küçük alanını temizledi ve resmen bir gidiş yolu gibi kendime yol temizlemiş oldum. Burada kenarda oyalanmasın diye de yani ejderler şu kısmından ilerleyip kenar kenar gitmesinler diye de orayı Barbar Kral ve Okçu Kraliçemle temizleyeceğim ve orduma mükemmel bir yol olmuş oldu. Çünkü sağa sola herhangi bir kayacak bir yer kalmadı. Şuradaki hava püskürtmesi biraz yavaşlatabilir beni. Yarasalarım için de fazla bir şey kalmadı. Zeppelin'in orada belediye binasını aldıktan sonra ordum, hatta farkındaysanız daha yeni koruyucunun özelliğine bastım. Orada indi. Okçu Kraliçem burada kenardaki kaya saçarı aldı ve tam şu an yarasalık köy oldu. Şurada yarasamı salabilirim şu üst kenardan. Bir tane dondurma attım. Bir tane daha atacağım. Burada ikisi yan yana. Onu hızlı şekilde aslında bir tanesini şey yapmamam lazım. Hızlı şekilde eriyor çünkü. Ve gelir gelmez de şuraya atarak hop gir dibine. Ya çok hızlı aniden tüketiyor. Allah'tan yarasaların dibine kadar girebildi. Dibine kadar girdiği kısmına vuramayacaktır. Yarasalarım son nokta dokunuşunu yapmış oldu. Eğer oradaki kaya saçarı da almasaydı biraz oradan fazla zorlanabilirdi. Yukarıda bir heroları var iki tane. Onlar biraz zorlayacak. Bebek ejderha da onu aldıktan sonra kralla uğraşır. Okçuya döndü. Barbar indirsinler. Geri kalan köyü de böylelikle almış olduk. Yani yapmış olduğum saldırılarda ejder yarası saldırısında böyleydi. Yani %90-95 şekilde bu ikinci yapmış olduğum saldırı direkt belediye binasına yakın yerden girmek haricinde genellikle kaya saçarı aldıktan sonra bir koridor boyu ziplinle belediye binasını alma şeklinde ilerliyorum. Eğer yarasalar şeylerimi, ejderlerimi orta kısma kadar sokabilirsem o mevkiden sonra zaten şeyin büyücü kulesinin kalan kısma göre yarasa birlerimi salarak önünden kraliyet şampiyonlukla beraber köyü temizleme, üçlemeye çalışıyorum. Bir de bana yapılmış olan saldırı var. Bana yapılmış olan bir saldırıya bakalım. Benim köy üçlenmiş. Bu yapmış olduğum saldırıda. Ondan sonra videoyu noktalandırırız. Bak hemen hemen aynı ordu çıkarmış ama Drew'un yanına 5 tane minyon almış. Ordusunda yine bunda da aynı şekilde zehir falan yok. 6 tane yarası almış, 4 tane dondurma. Büyüler aynı. Aynı ordu ya. %90-95 aynı ordu. Ufak tefek bir değişiklik yapmış. Belediye binamda taktik avcı uçağı burada. Aslında taktik avcı uçağıyla bu klan kalesinin yerini değiştirebilirim. Bu saldırıyı gördükten sonra. Ya benim farkındaysanız benim yapmış olduğum saldırı bu şey aralarını uzak tutmaya çalışıyorum. Kaya saçarla büyücü kulesini uzak tutmaya çalışıyorum. Farkının dağınık yerlerde ama yine de köyün güzel noktasını gördüğün zaman her rahat şekilde fullleyebiliyorsun. Bu da bir bakalım nasıl bir saldırı yapmış. Barbar kralını tank olarak kullanmış. O kısmından kenara doğru temizliyor. Yani buradaki cehennemle taktik avcı uçağını okçuyla almayı planlıyor büyük ihtimalle. O da elektroyla kenar temizliği yapıp köyü güzel temizledi. Bu kısımdan girebilir. Üst kısımdan da girebilir.
Herhangi bir şey değişmeyecektir. İki tarafta aynı. Depolar bile şu an ölmüyor yani. Belediye binası bile. Hava püskürtmesinin tarafından girmiş oldu ve şu an özelliğine basmadı büyük koruyucusunu. Biraz içeri girdikten sonra şu an basacaktır. Aynen bastı çünkü Zeppelin de içeri gidecek. Orada hava püskürtme biraz onları oyalıyor ama koruyucunun özelliğine güzel yerde bastığı için de herhangi bir problem kalmadı. Orada belediye binasıyla şey alacaktır. Tekli cehennemi indirdi mi? İndirdi. Çok da fazla bir şey kalmamış oldu. Yarısını da üst kısmından saldı. Sadece şurada bir büyücü kulesi var. Onu egal edecek. Bir de şurada bir tane daha kaldı. Hatta bir tane büyüyle bile kalan savunmaları alacaktır. Kullanmasına gerek kalmadı. Çünkü alt kısma odaklanmıştı büyücü kulesi. Böylelikle kalan iki büyüyle de benim savunmuş olduğum köyü böylelikle almış oldu. Yani kalan kenar kısımları temizliyor. Mantıklı bence de. Hem zamandan tasarruf. Yarasalarını öldürmedi. Yarasaların hemen hemen hepsi duruyor. Güzel saldırı yaptı ya. Köyü güzel gördü. Yani böyleydi. Ejder yarasa saldırımız bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer farklı bir saldırı denersem de kara ya da diğer türlü düşüneceğim. Artık belediye binasıyla fazla hani video çekmiyorum ya da şey yapmıyorum. Ya oynamıyorum. Oynamadığım için de daha yeni yeni başladım açıkçası. Dedim ya diğer videoda bahsettiğim gibi 2 ay sonra böyle düzenli artık diğer günler gibi video gelmeye başlar. Eğer varsa aklınızda bir saldırı stili ya da şu abi şu video olsun, kardeşim şu video olsun dediniz, bahsedersiniz yorumlarda.
Yeah. Time, state of mind, you gotta combine with hard work, time, climb to the top.
Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts, 'cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies.